Seni sevmek felsefedir, kusursuz imandır, korkun sabırlı ipi, kurşunu anına yürü, ferbasız ve güzel sıra dağlarını devirir, akan suları çevirir, ağır yetimin hakkını buyurur. Buyur. Gün ola devran döner Umut yetişe Dağlarının dağlarının ardında Değil öyle yoksulluklar hasretle Bir tek başak bile dargın kalmayacaktır Bir tek zeytin dalı bile yalnız Sıkıysa yağmasın yani.